Akbük'ten herkese selamlar. iki milyon dokuz yüz elli bin liraya arkamda gördüğünüz tek tip projeli iki yüz elli metrekare kooperatif arsası almaya ne dersiniz? Detaylar videomuzda. İyi seyirler.
Gel senle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim mi? Yollarda şarkılar söyleyip gülmeyelim mi? Taşıdık sanki tüm hayatın dertlerini üç günlük dünyada azıcık sevmeyelim mi? Gel senle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim mi? Yollarda şarkılar söyleyip gülmeyelim mi? Taşıdık sanki tüm hayatın dertlerini üç günlük dünyada azıcık sevmeyelim mi?